Jonas Svensson, eski takımı Rosenborg'la anlaştı. Kulübün internet sitesi üzerinden, "Evine hoş geldin" başlığıyla yapılan açıklamada Svensson'la 2 yıllık sözleşme imzalandığı belirtildi. Rosenborg'un açıklamasında, Jonas Svensson, 9 yıl yurt dışında oynadıktan sonra geri dönüyor. Svensson, Rosenborg'la 2 yıllık sözleşme imzaladı, denildi. Svensson yaptığı açıklamada, "Aslında ayrıldığımdan beri geri dönmeyi hayal ediyordum. Rosenborg'u gerçekten çok seviyorum ve kulüp benim için çok önemli. Rosenborg bana çok güzel anılar yaşattı. Bu yüzden kulübe çok şey borçlu olduğumu hissediyorum. Rosenborg için oynamak bir işten daha fazlası, dedi. Beşiktaş'tan dün yapılan açıklamada Svensson'un sözleşmesinin feshedildiği belirtilmişti. Norveçli sağ bek Beşiktaş'ta 71, Adana Demirspor'da 84 maça çıkmıştı. Svensson kariyerinde AZ Alkmaar formasını da giymişti. Rosenborg, Jonas Svensson transferini açıkladı.